Sırada yılın E Ticaret Markası ödülümüz var. Ödülü kazanan Skyfeel adına ödül almak üzere E-Ticaret Grup Başkanı Orçun Azaklı'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Önce ben ödülünüzü takdim edeyim Orçun Bey ve mikrofonu vereyim.
Öncelikle bu özel gecede bu prestijli ödülü almak bizim için büyük mutluluk. Her şeyden önce yılın e-ticaret markası olarak sahneye çıkmak daha büyük bir mutluluk veriyor. Tüm emeği geçen arkadaşlarımıza, ekip arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz size ve Skyfeel'e.
Tebrik ediyoruz biz de sizi. Tebrikler.
Tekrar tebrik ederiz. Sırada.